Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor Mevlüt Karakaya, Bağlum'da Milliyetçi Hareket Partisi Keçiören Belediye Başkan Adayı Mehmet Ali Tanrıverdi ve Bağlum halkıyla bir araya geldi. Bu seçimlerin önemini vurgulayan Karakaya, biz Ankara halkının refahı için buradayız dedi. Karakaya konuşmasını Mevlana'dan bir örnekle bitirdi.
Hazreti Mevlana diyor ki, ne, sen neyin peşindeysen olsun. Zulmün peşindeysen zalim, doğrunun peşindeysen galip. Allah'ın izniyle doğrunun peşindeyiz, galip olacağız.
Karakaya, Bağlum'un ardından Milliyetçi Hareket Partisi Keçiören Seçim İletişim Merkezi'nde asker uğurlamasına katıldı.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.